Yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Yaktırma beni.
Evet, highlighter'da sürdüm. Herkese yeniden merhaba. Ay korktum elim nereye değdi diye. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok gerçekten yararlı olduğunu düşündüğüm bir şey yapacağız. O yüzden de çok mutluyum. Şimdi arkadaşlar bir pirinç kremi yapacağız. Sonra bu pirinç kremini buz kalıplarının içine koyup donduracağız. Ve ben bunu yüzümde deneyeceğim 3 gün boyunca. Daha sonra da işte sizinle öncesine sonrasına falan bakacağız. Ve benim biliyorsunuz cildim böyle tavuk poposu hastalığım var bütün cildimde ve kıpkırmızı nokta nokta ve pirincin de en önemli etkilerinden biri cilt tonunda eşitlik sağlaması. Eğer böyle bir yönü varsa pirincin bence benim cildimde güzel görünür diye düşünüyorum. Çünkü hani öncesi çok kırmızı ya, işe yarıyorsa bence güzel görünür. Bilmiyorum anlatabildim mi demek istediğimi. Her neyse yani deneyeceğim bunu gün be gün. Her gün de size çekeceğim böyle. Sonuçlarını birlikte inceleyeceğiz. Yapması inanılmaz pratik arkadaşlar. Neye ihtiyacımız var? Tabii ki pirince 2-3 çay, 2 ya da 3. Ben 3, niye 2 ya da 3 koydum ben? 3 diyeyim. 3 çay kaşığı pirinci koydum ben bunun içine. Şimdi bunu haşlayacağız güzelce. Daha sonra da gül suyuyla karıştırıp bunu güzelce böyle havanda ezeceğiz. Daha sonra da süte ve boş buz kalıbına ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bu kadar. Bir de içine nane yaprağı da koyacağım ben biraz. Çünkü izlediğim videoda nane yaprağı da koymuştu. Hem güzel böyle ferahlatır cildimizi. Ben naneli şeyleri çok seviyorum çünkü. Şimdi hemen şey yapalım. Ben size yakınlaştırayım. Çekelim nasıl hazırlandığını yapacağız. Şunu şöyle bir atayım içine. 3 çay kaşığı. Altını da yaktım. Üstüne de Allah. <laughs> Üstüne de şöyle bununla birlikte bunu tamamen suyla doldurdum ve attım böyle. Zaten arkadaşlar pirinç lapası elde edeceğimiz için çok hani sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Nasıl pişeceği bence çok fazla da önemli değil. Hani lapa olacak yani lapa yapacağız pirinçlerimizi. Şimdi bu burada pişe dursun. Sonra görüşürüz. Ocağın altını en kısa aldım arkadaşlar. Şöyle arada böyle bir karıştırıyorum, o kadar. Üstüne şöyle bir kapak kapatacağım arkadaşlar. Güzelce böyle suyunu çekmesi için. Şimdi birazcık suyu az geldi arkadaşlar. Ben bunun içine biraz daha su koyacağım. Ölçerek koyayım.
Ölçerek koymaya çalıştım arkadaşlar. Ölçüme göre 2 yemek kaşığı ama yani birazcık fazla gitti. 3 yemek kaşığı koymuşumdur bunun içine. Çünkü hala pirincim istediğim kıvama gelmediği için. Şimdi biraz daha o yüzden su ekledim ve yine tabağını koyacağım üstüne. Tabak inanılmaz sıcak oluyor arkadaşlar. Bir bez kullanın lütfen. Şimdi bu artık oldu arkadaşlar. Ocağın altını kapatıyorum. Şimdi bunu döveceğiz. Arkadaşlar bunu ocaktan aldım ve bir gül suyuna ihtiyacımız var. Bu gül suyunun ölçüsü de ne kadar pirinç koyduysanız o kadar gül suyu. Ben biliyorsunuz başta 3 yemek kaşığı pirinç koymuştum. Aman yemek demişim, çay kaşığı. O yüzden şimdi de 3 çay kaşığı gül suyu koyacağım. Yani videoda gördüğüm bu şekildeydi. Ama yetmezse döverken, tokmakla döverken o kadar rahat edemezsek biraz daha eklerim ben. Onu söylerim zaten size. 2 çay kaşığı daha gül suyu ekleyeceğim arkadaşlar. Biraz daha böyle krem kıvamında olmasını istiyorum. Ve dövmeye devam ediyorum. Bu güzelce krema kıvamına geldi. Şimdi de yapacağımız şey, şöyle bir kasenin içine 4 yemek kaşığı sütümüzü şöyle ekliyoruz.
2, 3, 4.
Hadi 5 yapayım. 5 yemek kaşığı. 5 yemek kaşığı süt. 5 yemek kaşığı da gül suyu ekliyoruz. 3, 4, 5. Şimdi bakalım. Az gelirse gözüme biraz daha ilave ederim. Bu dövdüğümüz pirinci bunun içine ekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar normalde videoyu izlediğim kadın rondodan geçirmiyor bunları ama benim çok içime sinmedi. Çünkü ben sanırım çok güzel dövemedim. Yani birazcık kollarım yoruldu. Keşke onu rondodan geçirip buna ekleseydim. Neyse öyle yapmadım. Çok fark etmez diye düşünüyorum. Her neyse şimdi bunları rondodan geçireceğim. Şimdi arkadaşlar rondodan da geçirdim. Daha güzel olduğunu düşünüyorum. Boş buz kalıplarım var. Bunu buz kalıplarımın içine dökeceğim. Taze nanelerim var. Bunları böyle elimle küçük küçük kopartıp üstlerine bırakacağım birer tane. Bunu buzdolabına atacağım. Ne kadar sürede donar hiç bilmiyorum. Artık donduğu zaman size söylerim. Zaten o zaman da yüzüme uygulayacağım için videosunu çekeceğim. Şimdi bunu buzluğa gönderiyoruz. Günaydın arkadaşlar. Ertesi günden merhaba. Şu anda da yeni uyandım zaten.
Ve anlaşılıyordur bu çünkü yeni uyandığımda yüzüm gözüm bayağı şiş oluyor. Şimdi arkadaşlar dün ne oldu? Ben bunu koydum dolaba. Ondan sonra biraz sonra baktım işte donmamıştı falan. Sonra akşama kaldı. Dedim ki yarın şöyle gündüz gözüyle çekeyim. Hem cildim daha güzel belli olur. Yani neyin ne olduğu daha iyi belli olur. Her neyse şimdi de işte ertesi gün ve buzlar bu şekilde donmuş tamamen. Şimdi bir tanesini çıkartacağım. Of, çok güzel nane kokuyor ama çıkartamıyorum. Aha, çıktı. Her güne bir küp kullanmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Bazı yerleri daha böyle pütür pütür, pirincin herhalde biraz daha pütürlü kaldığı yerler. Onları da şöyle burnuma çeneme sürtüp peeling yapıyorum. Pirinç suyunun o kötü kokusu yok arkadaşlar. Gül suyu ve nane var ama her tarafım oldu. Şimdi arkadaşlar bunu buzluğa geri kaldıracağım ve ben yüzümü 10-15 dakika bekletip yıkayıp geleceğim tekrar. Tam 15 dakika beklettim ve yüzümü yıkadım geldim arkadaşlar. Şu an yüzüm o kadar yumuşak ki. Ve ben özellikle burnumdaki siyah noktalardan inanılmaz şikayetçi bir insanım. O pirincin pütürlü kalan yerleriyle peeling yapıyorum dedim ya. İşte öyle peeling yaptığım için burnum ve çenemdeki siyah noktaları da biraz olsun yatıştırdı. Normalde böyle elime gelirdi bazen pütür pütür, o kadar yani siyah nokta sorunum var. Ama şu an onlar da gitti. Vallahi 15 dakikada çok güzel etki ettiğini düşünüyorum. Ve öyle ağır pirinç suyu kokusu da hiç yok. Ben birazcık boynuma da getirdim. İlk çektiğimi çünkü kamera çekmemiş sonuna kadar. Orada boynuma kadar sürmüştüm. İkinciyi tekrar size göstermek için yüzüme sürdüm. Şimdilik 15 dakikada bile etkisinin çok güzel olduğunu düşünüyorum. Yani en azından yumuşacık. Şöyle bakalım, birkaç gün daha kullanacağım zaten. Diğer günler ne olacak görürüz hep birlikte. Görüşürüz. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci günümüz ve buzlarımız şu şekilde. İyice donmuş. Hatta böyle üstleri kuru kuru duruyor. Ben de korktum. Az önce anneme sordum, dedim bu buzlar kurumuş. O da dedi içinde pirinç olduğu için böyle olmuştur. Hani iyice dondu diye. Her neyse şimdi bir tane daha çıkartıyorum. Şu şekilde. Şimdi bakalım bunu sürelim yüzümüze. Oh, havalar o kadar sıcak ki ve sıcaktan nefret ederim. Bu arada arkadaşlar pirinci ilk sürdüğümde dedim ya, yıkadıktan sonra böyle cildim yumuşacık oldu. Şu an tabii öyle yumuşacık kalmadı ve dün o kadar kötü uyudum ki.
Ve ben kötü uyuduğum zaman yüzüm falan çok etkileniyor bundan. Göz altlarım falan. O yüzden bakalım buna nasıl etki edecek. Etkisinin gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum ben ya. Gerçi bugün daha ikinci gün. Bunu şöyle boynuma da getireceğim. Şimdi arkadaşlar 15 dakika bekleyip yüzümü yıkayıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi 15 dakika doldu. Ben size 15 dakika içinde neler olduğundan birazcık bahsedeyim. Böyle yüzünüzü geriyor ve yüzünüzün üstünde bir tabaka olduğunu görüyorsunuz. Böyle şeffaf bir tabaka. Yüzünüze dokunduğunuz zaman, özellikle şöyle şöyle yaptığınız zaman, maske kuruduğu zaman hani yüzünüzde böyle bir tabaka oluşturuyor. Ve yüzünüzü geriyor. Ondan sonra yani ben aynada farkı çok net gördüm arkadaşlar. Umarım kamerada da belli oluyordur. Ve ben bilerek sabah da cildime peeling falan yapmadım kesinlikle. Ya da bir temizleme jeliyle yıkamadım. Tamamen pirinç suyunun etkisini görebilmek için. Siyah noktalarımda bile ne kadar işe yaradığını size yani anlatamam. Şöyle söyleyeyim. Yine burnumun üstünde siyah nokta var ama normalde benim siyah noktalarım böyle ele gelirdi, pütür pütür çok göze batardı. Şu an göze batmıyor asla ve gerçekten cildi yumuşacık yapıyor arkadaşlar. Gerçekten yani bunu kesinlikle denemenizi öneriyorum. Tabi bu yumuşaklığı böyle akşama kadar kalmıyor. Çünkü daha bugün ikinci günüm. Belki bunu sürekli yaparsak öyle yumuşaklığı kalabilir. Yumuşaklığını bir kenara bırakırsak ciddi anlamda cildimi çok güzel temizlediğini düşünüyorum ve sanki yani yüzümü yıkadıktan sonra her şey tamam, şimdi buldum doğru tabiri. Pudralamışım gibi oldu. Sanki yüzüme böyle bir pudra sürmüşüm gibi oldu. Bakalım yarın ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bugün 3. günümüzdeyiz. Bugün son kez yüzüme pirinç buzu süreceğim. Ve size etkisini göstereceğim. Şimdi tekrar elimde buzlarım var. Bundan bir tanesini çıkartacağım ve yüzüme süreceğim. 3 gün. Oh, sıcakta gerçekten birebir. Oh, o kadar güzel ki. Şöyle bir de burnuma sürtüyorum. Kokusu durdukça fena olmadı arkadaşlar. Şu an pirinç hariç şey kokuyor. İlk gün, ay yutuyorum ben bayağı bunu şu an. <laughs> Ruj. İlk gün şey demiştim ya, nane kokuyor demiştim. Şu an nane kokusu yok, gül suyu kokusu var. Ama asla o rahatsız edici pirinç kokusu yok. Bunu böyle şeyde sürmenizi tavsiye ediyorum. Şu an benim her tarafım şey aktı. Şeyde sürebilirsiniz işte, banyoda, lavaboda falan. Bir de şöyle boynunuza falan da sürerseniz Çok çok güzel olur. Şimdi arkadaşlar yine 15 dakika bekleyip bunu yıkayıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi 15 dakika sonraki halim bu. Baya böyle yüzünüzü geriyor. Diğer günler göstermemiştim 15 dakika beklediğim zaman ne oluyor diye. Göstermeden geçmek istemedim. Şu an zor konuşuyorum. Gülmek falan mümkün değil. Baya yüzünüzü geriyor. Şu an boynum falan da gerik. Şimdi ben bunu güzelce normal bir suyla yıkayacağım arkadaşlar. Öyle ılık falan uğraşmayacağım. Direkt normal suyla şap şap yıkayacağım hemen. Ondan sonra da geleceğim. En son sizinle etkilerini konuşacağız. Evet arkadaşlar, şimdi yüzümü yıkadım geldim. İnanılmaz. O kadar yumuşak ki zaten diğer günlerde hep bunu söyledim. Gerçekten cildinizi yumuşacık yapıyor. Ve şunu söylemek istiyorum. Burnumdaki siyah noktalar şu an o kadar iyi durumda ki ben başından beri azalttığını düşünüyorum. Zaten bu buzu sürüp 15 dakika bekleyip yıkadıktan sonra görünümünde inanılmaz bir kaybolma oluyor. O zaten cepte ama sanki başından beri biraz daha azalttı. Yani şunu şöyle söylemek istiyorum. Tamam, maskeyi yaptıktan sonra etkisi hemen inanılmaz görüyorsunuz gözünüzde. Ama biliyorsunuz bunların üstünden birkaç saat geçtikten sonra cilt böyle eski haline dönmeye başlıyor biraz biraz. Bu normal kullandığımız yüz temizleme jelleri ya da tonikler için de geçerli. Yani benim cildimde en azından böyle oluyor. Ama bu burnumu baz alarak konuşuyorum. İlk başladığım gündeki siyah noktalara göre ciddi anlamda azalma olduğunu düşünüyorum. Şu an bir de ne oldu biliyor musunuz? Az önce yüzümü yıkadım, içeri girdim ve annemle kardeşim aynı anda dedi ki yüzüne ne oldu böyle? Ne yaptın? Makyaj mı yaptın? Yemin ediyorum ciltteki görünümü inanılmaz. Cilde olan etkisi inanılmaz. Ben bundan bir iki sene öncesi kendime pirinç unuyla böyle bir maske yapıyordum. Ama bu maskeyi sürekli yapmak insanı uğraştırıyordu. Ama bu o kadar pratik ki başta hepsini yapıyorsun. Daha sonra her gün bir buz kalıbı alıp sürüyorsun, o kadar. Ben bunu bundan sonra kesinlikle kullanmaya devam edeceğim. Lütfen siz de deneyin. Gerçekten hem hazırlaması pratik hem uygulaması pratik. Cildinizde renk eşitsizlikleri varsa, geçen gün bir yorum aldım. Bana tenimin beyaz olduğunu ve bir şey kullanıp kullanmadığımı sordu. Ben bir şey kullanmıyorum ama bu zamandan itibaren kullanacağım ama bu beyazlaşmak için değil. Ben aksine esmer cilt severim bu arada. Ama siz beyazlaşmak istiyorsanız pirincin bu konuda inanılmaz bir etkisi var arkadaşlar. Bu şekilde cilt tonunuzu eşitleyebilirsiniz. Benim de seneler önce kullandığım pirinç maskesini yapmaktaki amacım kırmızılıklarımı yok etmesiydi. Cilt rengimi açması değil. Ama siz bunu istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Benim gibi kızarıklıklarınız varsa onların gitmesini istiyorsanız kullanabilirsiniz. Siyah noktalara inanılmaz iyi geldi arkadaşlar. Bir de benim şuramda bir yara vardı, fark ettiniz mi? O da geçti. Bilmiyorum artık bundan dolayı mı değil mi? Zaten hemencene kurudu. Orada bir şey var gibiydi. Ben onu sıktım.
Sonra orası yara oldu. Sonra kurudu hemen ve kuruduktan sonra dedim şöyle bir kabuğunu kaldırayım. Kanayacak mı kanamayacak mı, bir kaldırdım. Hiçbir şey yok gerçekten. Bilmiyorum, belki bunun etkisi olmuştur. O da aklınızda bulunsun. Ben inanılmaz memnun kaldım arkadaşlar. Sizin de bu şekilde cildinizle ilgili şikayetleriniz varsa yapmanızı kesinlikle öneriyorum. Hem pirincin hem gül suyunun yüz için inanılmaz güzel etkileri var. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İstediğiniz bir tarif varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Hemen yaparım onu da. Kanalıma abone olduktan sonra çana tıklarsanız eğer ben her yeni video attığımda size bildirimi gelir. Bu şekilde kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.